Allah Allah, kabak kavurması kötü mü o kadar?
Ben kabağı hiç sevmiyorum.
Vay. Peki kabak kavurması mı söğürme mi?
Kabak kavurması.
<laughs>
Ben hiç sevmiş söylemeyi yorum.
Hala.
Ezeli düşmanım.
Boş da aşağı bile dedi.
Ya ne yaptınız ya?
Mufoka vurmasaydım yemezdik.
Ne ettiniz ya? Daha 6 saniye oldu, 6 saniye.
Mufoka vurdum bak.
İkinci şans girebilir miyiz acaba?
Al işte.
Al işte.
İkinci şans ha.
Bu adama ne demeli?
Soruyorum, sadece soruyorum. Lan lan.
İshak ben de sordum da linç edeyim beni.
Ben ilk kez soruyorum ama böyle. Sen her seferinde.
<laughs> O zaman ben ikinci şans isteyeyim.
Aha dur.
Lan!
Aha gol lan.
Oho!
<laughs>
Oo. O misal sen Octane ile oyna lan.
Yorum.
He lan.
Octane iyi yüksel.
Aynen.
Bence de sen kamyonu falan boş ver.
Diğer arabalar da 90 en iyisi Octane.
Bir de havadaki topu iki tık yapabilse var ya İshak. Orta bile açar bir de öyle.
Aynen. Yapınca ana.
Ananı ya.
Şey bak. Şöyle.
Bu maç bol gol olacak gibi.
Hayır çekecek dakika.
Ha bu ne? Hep top bizim kalede ya.
Tamam.
Aa gol.
İçeri geldi.
Lanettin bırak.
Ah be. Vur ona. Yapma ya.
Ya. Aç onu. Ettim piç.
Oha. Yedik.
Yedik.
Oo, son anda bak hadi. Buradan şey yaparız.
Yemez. Ben ikinci şans isteyeyim.
Burak deme, öyle deme ya.
Lan yedik.
Za.
Oo. Abi intro da yok. Bazı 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 oldu.
<laughs> İtinin nasıl patlat. Vur abi. Çok iyi gol bu. Gol bu.
Girmez ki.
Yapma ya.
Ya. O it patlattım doğdu yoksa goldü.
Oo.
Hıngıl payla.
Hadi abi.
Helal Burak. Hadi ya. Helal, tamam.
Ya. Vurmasa goldü.
Nitro yok, nitro.
Ya vurma ya.
Aç onu, aç aç aç. Ya dokun, ona nasıl dokunuyor ya?
Abi bu ne ya? Bu nitroların hepsini kim almış?
Ben.
Yapma battık. Yedik yedik yedik.
Hayır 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 hayır.
Yemezdik.
Tamam tamam.
Güzel. Firik pilavı Faik. O böyle vururdum ya. Ananı ters döndü.
Ha, ah be.
Sana bıyık. Helal lan.
Ya
Oha!
tamam.
Hayvanın çocuğu.
Bir dakika kaldı hadi.
Yallah şebap.
Allah'ım.
Ama la dikkat et. Burak.
Yedik.
Burak au. Yapma yap. Of of. Ya of of.
Abi bunlar hak ediyor. Çok iyi oynuyor.
Ya nereye iyi oynuyorlar?
Çok iyi oynuyorlar abi.
İyi oynadıklar falan yok, sen gözüne büyütün.
Bunlar her topa vuruyorlar.
Nasıl?
Pardon. Baksana.
Çekil çekil hemen çekil çekil.
Oğlum daha çok var, daha 7 dakika var.
Öyle mi? Tamam o zaman. Burak geçsene. İkinci şansına girdim şimdi sen bu gidişle.
<laughs> Çekirdek molası vereyim ben. Bire kadar iki gol atak. Bu iş bizde lan.
Aynen öyle.
Abi baksana ya. Çıkarmak lazım. Yoksa
Ya ben vurdum ben.
Ama <laughs> ya.
sil abi sil.
Bu golü izlemek istiyorum. Nasıl oldu lan?
O misal istesen yapamam lan.
Nerede? Oğlum Burak versene.
Ne kurtarıştı ama değil. Evet, beşer eser. Abo karşı takımda solcu var lan.
Hı, nasıl? Nasıl yani?
Solcu yazıyor lan şimdi.
Nerede?
Vurun size yok.
Yapma be.
Aha.
Aha.
Ya.
Oo.
Ne yapalım?
O aynı PES'te birincilik topçuları gibi vurayım topu.
Tamam ha gelirim. Güzel.
İshak onu atman lazımdı. Tam
Abi niye gitmiyor bu top ya? La vurun la. Allah kahretsin.
bak İshak aynı pozisyona da mı attı?
Abi baksana top gitmiyor ya.
Aga be.
Salak gibi yenilip yenilip oturuyor.
Ya bismillah kardeş. Ha gol. Lan. Yapma.
Aa yedik.
Oha. İshak sakin ol, vur la bunu.
İyi.
Yakladırın. 3-2 hadi.
Abi biz bitmişiz vallahi hiç oynayamayız.
Ben gerideyim.
Ben sana diyeyim.
Niye böyle ya? Hadi oğlum bir şeyler yapak ya.
Ne? Bu ne? Biz ancak gümüşte yeneriz.
Başlıyoruz hadi. Çok iyi.
Ya Allah'ım.
3'e kadar. Yapma ya. Vurmasa.
Abi ben de alıyorum ya. Lanet olsun oynuyorum.
Dal dal oğlum bu saatten sonra.
Allah.
Hadi helal lan.
Helal la.
Hadi hadi atacağız hadi.
Çek Cumhuriyeti gelir mi?
Gelecek hadi.
Beyaz Partisi'nden gelebilir. Abi bak tutamıyorlar.
Al işte.
Topu ileride tutmamız lazım. Biz salak gibi defansta bekliyoruz.
Aynen.
Aynen. Ulan. La geride adam var.
Dikkat dikkat Muhammed dikkat.
Sıkıntı yok.
Tamam çok iyi.
Oo.
Abi defanstan gitmiyor bu top gene ya. Mikrom yok abi benim.
Hela.
Dal. Heh süper.
Çok iyi Burak. Harikasın. Adamsın.
Hadi abi.
Tamam o geliyor içeriye gel.
Aç onu.
Şerefsiz.
Yapma be.
Patlattı.
Ananı beni çalımladı la vurun la.
Helal Burak.
Süper.
Lan ona bir kere vursan gol. Ah lan. Aha.
Be.
Bir dakika abi. Bir kez seksin.
Hadi hadi hadi. Çeviririz bu maçı.
Bir kez seksin. Heh.
Hadi. Aha karıştırdım orayı. Yapma ya. Ne Thomas'ı.
Dikkat dikkat dikkat. Çok dikkatli olun.
Allah. Yedik.
Çok iyi. Helal.
Helal.
Hadi oğlum yine.
Ananı ananı.
Hadi ah be. Onu vursaydım. Hadi bu Burak.
Abi bende ping oluyor ya. Top oraya gitmiyordu.
Geleyim mi ben lan?
Aha.
Yapma ya. Çok gitti.
Aha Mokok vur.
Hadi lan.
Helal be.
Oha ya.
Ananı satayım.
Açtım içeride iç.
Bok gibi gitti aynı.
Ah be.
Bak onu.
Bir daha aç, bir daha aç.
Bir daha.
Dur ben açtım.
Bir daha aç onu.
Anasını ağlattım.
Top gelmiyor ki abi.
Uçmasa ben vuruyordum da.
Ya.
Tamam ben galedeyim. Uzaklaştırın.
Vuramadım.
Abo.
Yedik.
Tamam tamam tamam.
Nitron da yok bir saat.
Tamam.
Abi bu top niye böyle oluyor ya?
Vur ona. Ah be, çok yumuşak. Lan.
Ben de.
Tamam. Hadi ya, hadi bir dakika, bir 3 dakika.
Lan. İshak yeme bunu. Heh.
Dikkat. Sen de bırak. Çok iyi. Hadi lan.
Ya araba düzel ya. Vurursak onu.
Ya.
Bu çocuğu her topa vuruyor.
Hadi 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 bastıralım hadi.
Mokok çarptır onu.
Ah ah be, ah be.
Abi çok düz çarp.
Sert vurmam lazım.
Uzaklaştır bunu sen. Gidik. Helal lan.
Hadi abi bomboş lan.
Sen de bırak o. Ah be, ah be.
Ah be.
Sen de Muhammed. Tamam. Bir tane bir geçin içeri.
Abi şu kalecinin anası.
Of be, olmadı. Sen de bırak lan. Ah be.
Lan.
Ne oldu? Burak çıktı. Hadi.
Yo.
Direkt part 2.
Hadi lan, hadi hadi 18.
Oyunda.
Sen de Muhammed, Burak. Ah ya. Al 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 lan.
Ya üf.
Düşme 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 düşme. Ya.
Başta çok bok goller yedik.
Artık ya.